Herkese merhaba diyorum. Hemen uzun tutmadan söyleyeyim. Hemen giriş yapacağım ama lütfen abone çoğaltmak istiyorum. Bir de izleyin bak, çok güzel bir video gelecek. Biliyorsun Ramazan'da tiyatro yapacağım evde. Bakalım bilgisi olmanı düşünüyorum. Ama inşallah yapacağım arkadaşlar. Benim için yaparsanız çok çok sevinirim. Benim için yaparsanız çok da sevinirim arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Ama Mart'ta bitti artık ama üzerinde bir defter var. Üzerinde çalışıyorum. İşaretleri. Onu yapacağım arkadaşlar. Benim için yaparsanız çok da seviyorum arkadaşlar. Bir dakika giriyoruz. Onun için de başlatacağım. Bir dakika girdik. O zaman başlıyoruz. Ey kahraman Türk kadın, sen yerde sürmeye değil, omuzlar üzerinde göklerde yükselmeye layıksın. Unutmayın, bir kadın değişirse dünya değişir. 8 Mart Dünya Kadın Günü kutlu olsun. Bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız lütfen bir like açmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için yaparsanız çok çok sevinirim. İzlemeye devam edin. Bir de lütfen benim için abone çıkmayın ve abone çoğaltın istiyorum arkadaşlar. Lütfen video gelecek. Hadi abone çoğaltalım istiyorum. Abone gittikçe abone yukarı çıkalım, yukarıya. Aşağıya değil, yukarıya çıkalım lütfen. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi basanlar.